Arkadaşlar, sizlerle beraber kafa topu 2 oynayacağım.
3 oynamayacağız mı?
Hayır abi, 2.
Ayağı.
Abi sus. Video çekiyorum.
Onu demiyorum. Yarın hoş geldin etkinliğine var. Yarın efsane Ayak.
Sana zor mu geliyor?
Daha yeni yükseldim.
Aa, sus. Arkadaşlar, sizlerle beraber.
Saçlarımı
Abimi yeneceğim. Abim şu an ooo Zümez. Bu ne lan? Abi sus.
Geri zekalı.
Sus. Video çekiyorum bak. Bakın arkadaşlar. Ana oğlum efsane bir paket niye çıktı ya? Ay 20 şey gösterdi. Hadi. Ya oğlum gelmiyor. Püh. 15'te kaldı arkadaşlar. Bir dakika. Heh, bakın. Şu var ya. Efsanevi Şimşek Kral. Onu almak istiyorum be. Abi gel davet et. Nereden yapılıyor lan? Abi yap.
Arıyorum. Ama artık seviye 6 olmam lazım.
Kassın.
4.
İki seviye daha yüksel. Ben arkadaşlar bakın birincilikteyim. Birinciyim yani. Şimdi sizlerle beraber masa gireceğim.
Sesini yükseltmene gerek yok. Bu yapmana gerek yok.
Sesimi Sesimi yükseltmiyorum.
Hemen yapayım.
Arkadaşlar abi az susar mısın? Arkadaşlar, abone olup like etmeyi unutmayın. Abone olup like atın. Aa Boran. Boran. Oo bak Boran da benim gibi. Oha. Oğlum Boran benden iyiymiş. Oğlum Boran benden bak. Abi sus. Oo bir dakika, hile var bacım.
Aga vallahi hile var ya.
Bence de. Sus! Sus sus! Arkadaşlar şu an ben şampiyonlar geldi be. Arkadaşlar ve beni yeniyor. Boran da bir Türk galiba. Türk mü? Evet. Onun ben bu tableti kırarım bak. Şimdi
Kol bozuk ya. Gol attı yine.
Oğlum bak. Benim tabletim donuyor. Burada hile var. Abi sus. Burada şu an hile var arkadaşlar. Hile var.
Mükemmel.
Ho, kendi kasına. Attı adam.
Hadi hayır oğlum ya. O yendi zaten adam. Adam yendi. Arkadaşlar yendiği için. Arkadaşlar yendi ya. Kesin yendi. Adam şu an 5-5. 35. <laughs>
O nasıl gülüş lan?
Arkadaşlar ben arada sırada böyle gülüyorum.
Gerçek gülüşün değil. Sen sıkıyorsun öyle.
Abi sus.
Gülüyorsun. Neden?
Benim adım ne?
Ne oluyor lan?
<gasps> Ne oluyor lan? Vallahi ne oluyor oğlum? Vallahi ne oluyor? Ya yenildim be.
Bir şey geldi ama.
Senin yapacağın topun üstüne yapayım. Oğlum o gol sayılmadı lan.
Oha lan.
Lan gol sayılmadı. Ya ama hile var arkadaşlar. Burada kesmek zorundayım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edeceğim. Ya kaybettiğim için. Abi gel beraber oynayak ya.
Sesini şey yapmana gerek yok mu?
Ses.
Kalınlaştırmana.
Abi.
Beraber oynayamıyoruz.
Kalınlaştırma. Nasıl oynayamıyoruz be? Püh. Aa, bakalım nadir paketten ne geliyor. Her zaman bu paket bana geliyor. Ah be, bir tane daha nadir paket Oğlum bir tane nadir paket. Lütfen.
Çok iyi maç oynuyorum.
Oğlum 7. gün. Bir dakika lan. Ana 7. gün. Oha 7. gün karakter var. Oğlum ben 1. günde değilim ki lan. Ben her gün oynuyorum bunu. Tövbe estağfurullah, neyse.
Oha.
Ha, geldi mi lan?
Seviye 5'im. Seviye 6 olmama
Bunda değil. Abi az susar mısın? Video çekiyorum dedim ya. Yok ya, güzel bir... Bak şu adamı seviyorum ben. Gözlüğünü de çıkartayım. Bak. Ben adamlarda şunu seçmedim mi ya?
Hadi 6.
Hı, seç. Şapkalar. Ha. Bunu mu giysem lan? Oha efsanevi lan. Ben bunu çıkarmam kafamdan 5 yıl. Ya. Yeni ayakkabı geldi mi acaba? Bunu giyeceğim. Hadi oynaya başlayalım.
Başladım. Abi. 6. seviye hızlı rol ya. Arkadaşlarla seninle vs atacağız. Arkadaşlar dedim ama. Adam Galatasaray mı yazdı onda?
Az kaldı 6. seviyeye.
Onda Galatasaray yazdı. Yes lan. Arkadaşlar hangi takımlısınız yoruma yazın. Ben Galatasaraylıyım. Adam da hile yaparak bir gol attı.
Biraz şekil de ben de geleyim.
Hayır. Sen gelme. Bak yüzünü gösteririm valla.
Nasıl götüreceğim?
Nasıl mı göstereceğim?
Sen videoda değilsin.
Şu an videodayım.
Ha.
Arkadaşlar bu maç bitsin.
Ya yok ebeni.
Yani toplam 2 maç oynamış oluyorum. Hop. Oğlum niye sarı kart verdi bu bana?
Ya!
Hile. Abi vurma lan tablete. Kafa topu. Oğlum bak. Ben bu tableti kırarım.
Aşırı şanslıyım ha.
Arkadaşlar adam çok şanslı. Aynı abim.
Ay çok şanslıyım ya.
İşte çok şanslıyım dedin. İşte. Ben çok şanssızım oğlum.
Hı hı. Hiç şanslı değilim. Karşıya dünya ikincisi çıktı.
Lan benimkine birincisi. Pardon.
Oğlum 4'e 2 yeniyorum adamı. Lan çiş. 4'e 3 oldu.
Oğlum ben dünya birincisiyim. Lan bak ben bu adamın.
Sen sürekli oynuyor. Ben daha yeni yükledim.
Yo 3 gün önce yükledim ben.
İşte.
Gol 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 gol.
Benden önce yükledim. Aha 6-3. Bu bana daha gol atarsa biter. At at daha ne kadar atacağım. İki gol atarsa berabere ya. Ay, ananı. Oha. He.
Oha abi sus. Sus ya. Adam dünya birincisi lan. Oğlum ben dünya birincisiyim. Böyle adam görmedim.
Puanım 3.
Abi sus.
Reklam arası ver bana.
Aa, sus sus. Arkadaşlar burada kesmek zorundayım ve abone olmayı unutmayın, yorum yapmayı. Herkese bay bay.